Merhaba G T A beş ailesi. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Enhanced yeni versiyonuna level unlock para hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Biliyorsunuz ki G T A beş, Legacy ve Enhanced muhabbeti çıktı. Yani eski ve yeni sürüm muhabbeti var. Çoğu kişi eski sürümden yeni sürüme karakterine aktaramıyor. Migrate hatası alıyor ve bununla ilgili videolar çektim sizlere. Yaklaşık bir aydan beri bunun üzerinde çalışıyoruz ve hilemiz başarılı bir şekilde kodlandı ve artık satışlara açılmış durumda. Şu anda dünyada sadece biz yapıyoruz. Yapan kişi varsa buyursun gelsin bakalım. Ve bedava hilelerde şu anda yok. Neden yok? Şimdi bir, Battle var. İki, oyun daha yeni çıkmış. Daha yani programlar farklı. Eski G T A ile yeni G T A bir değil. Forumları tek tek araştırıyorum, kontrol ediyorum. Fakat baktım forumlarda şu anda G T A beş Legacy için var. Enhanced için herhangi bir hile mevcut değildir. Eğer ki G T A beş Online'da bedava hile bulursam sizlere zaten bunları sunarım ve bana bunu belirtirseniz, bedava istiyorsanız yorumlar kısmında ve beğeni atarsanız, bana bunları belirtirseniz elimden geldiğince araştırmalar yaparım. Şunun altını çizeyim. Bedava hileler bize ait değildir. Biz yapmıyoruz. Sadece forumlardan buluyorum. Varsa işe yarıyorsa sizlere sunuyorum. Yoksa zaten yapacak bir şeyim yok. Bu video hani ya o çok para göz olmuş gibi bir muhabbet olmasın. Çünkü yaptığımız emeğin karşılığını almak istiyoruz. G T A beş Enhanced için para, level, unlock kodlamamız tamamlandı. Şu anda sadece test aşamasında hileyi, yani daha menüyü oluşturamadık. Sadece çok istediğiniz için satışını gerçekleştirmeye başladık. Instagram'da zaten story'de görebilirsiniz hikaye kısmında.
Başardık. G T A yeni sürüme level para hilesi yapıyoruz artık. Bilginiz olsun, unlock da dahil. Level sınırsız yapabiliyoruz fakat para maalesef ki yavaş bastığı için günde yirmi dört saatte bir hesabı elli milyon basacağız. Çok şükür ya. Abi çok geç oldu ama bir şekilde başardık. Artık basıyoruz artık gördüğünüz gibi. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? Satışları açacağız inşallah. Level tamam. Kilit tamam. Para da tamam. Şu anda elli milyon ama daha fazlasını basarız ama çok çok yavaş arkadaşlar. Hesabı migrate hatası aldığımız için maalesef aktaramadım ama hile tamam, başarılı çözdük. Geçmiş olsun. Hatta şöyle sizlere canlı canlı bakalım basalım. Evet basıyoruz. İstediğimiz kadar basabiliriz fakat çok yavaş basıyor arkadaşlar.
Daha dün yaptık yani, e, yirmi yedi, yirmi altısında falan yaptık, yirmi yedisinde yaptık. Bundan önce, sunmadan önce sizlere iki hafta boyunca ben beklettim, hesabımda yaptım. Herhangi bir risk olmadı ama paralarda her zaman risk olacaktır. Bunu unutmayınız arkadaşlar. Level'da hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Unlock paketlerinde de yoktur. Fakat Paralar riskli olabilir. Şu an bir bilgimiz yok. Herhangi bir ban falan gelmedi. Bizim sitemize geliyorsunuz. Google'a Ömer DmN yazarsanız çıkacaktır. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, büyüttük. Burada G T A beş hizmetleri mevcuttur ve zaten daha öncesinde para, legacy, level, legacy, işte modlu vesaire bunları yapıyorduk ve biraz alta indiğimizde Enhanced sürümü için para ve level'ı görebilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bizim sitemizden satın alıyorsunuz. Bize WhatsApp şirket hattına ulaşıyorsunuz. İş saatleri içerisinde hesabınıza girip işlemleri yapıyoruz. Fakat parada böyle bir sorun var. Diğer paketler satışa kapalı. Test sürümü olduğu için şu anda sadece elli milyon ve on milyon bulunmaktadır. yirmi dört saatte bir elli milyon satın alabilirsiniz. Level paketlerimiz sınırsız bir şekilde satın alabilirsiniz. Fark etmiyor. sekiz bin level'a kadar gidebiliyoruz. Özel paketlerimiz mevcuttur ve burada özel paketlerde zaten alırken Legacy ve Enhanced sürüm olacağına buna kesinlikle dikkat edin. Oynadığın G T A Enhanced ise buna göre satın al. Legacy ise buna göre satın alman lazım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.